Pnömatik yaldız varak baskı makinesi otuz çarpı otuz santimetre ebatında yaldız baskı imkanı, yirmiye yirmi standart kızak, otuz çarpı otuz ek kızak olmak üzere baskı ve gofre baskı yapabilirsiniz. Kızaklıdır. Kızak sistemi vardır. Malzemeyi yerleştirdikten sonra kızağı çekip malzemeyi alıp tekrar ileriye itip baskı yapabilirsiniz. Yaldız çekme mesafesi istediğiniz milimetrajda ayarlanabilir. Baskı zaman süresi istediğiniz zaman ayarlanır. Üstten stroke ayarı mevcuttur. Yan tarafta basılmış filmi parça numuneler, plastik üzerine basılmış numunelerdir. Plastik, kağıt, deri, her türlü malzeme üzerine baskı yapma şansımız vardır. Çift düğme ile çalışır. İsterseniz pedalla da çalıştırabilirsiniz. Elektrik panomuz, sayıcımız, zaman rölemiz dijital olmaktadır. Termostat da dijitaldir. Tamamıyla yerli üretimdir. Gündoğdu makine tarafından imal edilmektedir. İçeride dolapta iki adet rafımız vardır. İstenilen malzemeleri, yaldızları, klişeleri raflara koyabiliriz.